Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık bebeğim. Hemen bir jeneratör buldum.
Ben Claudette'i çok seviyorum.
Gene obses benim. Almayacağım bu karakteri ya.
Ben öbür Claudette'i buldum. Onu yapışacağım, yapışmayı düşünüyorum. Nereye gidiyorsun abla? Orada yoktur ki. Abla. Ablacığım. Bak burada jeneratör var abla, gel beraber. Sesini duyar da gelir belki.
Hı hı. Patlattım, kaçıyorum.
Gördüm seni. Uzak.
Patlattım oraya, hiç gelme.
Totem yapıyor biri. Bu kesin kamplar bu arada.
Acaba ne? Belli değil değil mi katilimiz? Neyse ben patlatacak bir jeneratör daha buldum. Önce totemimi alayım. Ha, anneciğim. Of. Katil belli mi? Betüş konuşuyorsan sesin gelmiyor. Dur anneciğim. Ha, Trapper. Betüş senin sesin gelmiyor ha. O aşağı astı.
Başında mı bu ya? Başında bekliyor. Bir camper'ımız daha var. Gözümüz aydın. Adamı kurtaramıyoruz be ya. Alamadık yala adamı.
Ki Discord.
Hah, geliyor sesin şimdi.
Ya adam gram ayrılmadı.
Aynen.
Gram. Mahzendeydim. E, diğeri de buradaydı. Çok fena camper. İki tane de trap yapmış. İki tane. Geliyor.
Camplediği yetmedi ya.
Kız kaç. Bu iz takip edemez, ben sana diyeyim.
Beter ol. Allah'ın camper'ı.
Patlattın mı kız, ne oldu?
İnşallah şeylere basmam.
Bak patlatıyorum, belki bu tarafa gelir. Arkadaş yuh.
Baya baya takip ediyor kanı ya.
Hadi canım.
Hmm. Daha kaçtım. Ee, bir şey söyleyeceğim. Şu kapak kapatıyoruz ya. Kapaklardan birinin ortasına şey koymuş. Geçerken dikkat et. Kapı indiriyoruz ya.
Bir saniye. Beni görmüştü be, nasıl gördü? Ha anladım. Paletin altına.
Aynen aynen.
Burak'ın deyimiyle enayi.
Sen açtın mı o jeneratörü?
Hı hı. Tepeye çıktım, beni göremedi.
<laughs>
Çimlerden uzak dur Batu. Bunu unutma. Aa şu binanın içinde vardı bir tane. Hayır yapma. Ya senin burada ne işin var?
Kime vurdu? Ha.
Öbürünü.
Gözümün önünde vurdu çat diye. Ben o zaman şunu yapayım.
Onun peşinde. Oğlum git buraya getirme.
Camper ya, nasıl korkuyorum var ya.
Oo camlardan içine bile atlıyor. Dolabın içine saklandım ben de.
<laughs>
Neyse kaybetti sayılır.
Bana doğru geliyor.
Öbür başka tarafa doğru gitti.
Ben iyileştiriyorum onu şu an.
Ha iyi. Başka tarafa doğru gitti. Senin sol omuzuna doğru gitti eğer onu iyileştiriyorsan. Ben binanın içindeki şeyi yapıyorum.
Ay çocuğun kemiğini kırdım ya.
Binanın içine gel de şunu halledik. Patlattım, gelme.
Yine aynı çocuğu kovalıyor.
Çocuk iyi.
<laughs> Ah düştü.
O da bu tarafa doğru getiriyor sağ ol. Camper gitti. Yalan o. Binanın içindeki
Aşağı götürüyor, aşağı götürüyor.
dörtte onu kurtaramam ya. Ya bilmiyorum kurtaralım mı? Çok campçi.
Kaçtı.
Aa kurtuldu. Helal olsun.
Lan. Onu bırak bak, patlattım, buraya gel. Olmaz mı ha? Hadi ya, bir tane jeneratör.
Binanın içindekini yapıyorum.
Aa süper. Onu ben şey yap. Dur. Ben de şurada bir tane başlayayım. Başlar başlamaz space.
Hmm. Çok gerildim camper ya. İnanılmaz gerildim hem de.
En kötü ölürüz kısmı olacak.
Patlattım Betüş.
Olsun. Ben bir tanesini yaraladım.
Çok az kalmış da. Ben bunu yapsam sen kapıya mı koşsan?
Yok ben hazır konsantreyim. Sen kapıya koş.
Geliyor geliyor dur.
Sen hemen geliyor bana doğru da. Beni yakalayabilir ha.
Dayan kapı, kapılara koş bir şey yap. Ben bunu çalıştıracağım şimdi.
Beni gördü. Dayanamadım.
Kaç bebişim kaç. Çatı patat çatı patat.
Tamam. Aa beni bıraktı. Bırakmadı da kaybetti.
Ka- o zaman e, saklan.
Hayır hayır.
Ah.
Kaç kaç git Eda. Eda kaç.
Dur bakacağım dur.
Hiç. Hatta aslında çıksam ama neyse puanım gider. Basement'a da yakınım. Hiç gelme biliyorsun zaten. Onlar yerinde olsam beni bırakırım. Basement'a götürecek.
Bir saniye kızım. Kaç Betül kaç Betül kaç.
Salak.
Kaç. Dışarı kaç. Ne yaptı?
Ya
Kendi kapanına bastı kız.
küfür etmeyeceğim.
Niye kaçamadın?
Shift, shift yerine yanlış tuşa bastım. Ge- neyse.
Çıkma kız ben yanındayım çıkma. Görmüyor musun beni?
Hayatım bu görmedim. Bir, üçü, üç tane şey kuracak.
Bekle bekle.
Ha çıktı. Çıkıyor. Aa ben seni görmedim.
Önce ben çıkacağım tamam mı?
Tamam.
Arkamdan gel. Çatapatı at olmazsa. At at çatapatını at.
Vur. Ha attım.
Ah.
Boş ver. Ya oo, eşşoğlu eşek herif. Allah'ını gitti şuna puan kas.
Başında mı?
Hı hı. Ya gidiyor da hmm, gitti de hı. Gelir yine yani, gelecek. Yemliyor. Şuna puan kastırmayın ya.
Dur anneciğim dur. Yok abi gelemiyorum bile ya.
Hı hı, gelme gel. Ne olur git şuna puan kastırma.
Dur kızım. Ay gözümün önünde ölüyorsun Betüş ya.
Kız git. Bu gerizekalı camper'a puan kastırma.
Ay öbürü de gitti. Ay Allah'ım. Ay kemiğimi kırdım.
Ya var ya şu tuşa basaydım.
Kapıları açmamışlar mıydı onlar ya?
Basabileydim.
Niye duruyordu hala orada? Anneciğim dur ya. Vallahi dikkatimi dağıtıyorsun. Dur kızım. Kapı da açık.
Seni bekliyorlardır.
Yok.
Bizim yaptığımız gibi.
Yaralı ya. Bekliyorum.
Bir de ben de oyun takıldı orada biliyor musun?
Ah düştü.
Aa, bu bunu yapmayacaktı ya. <coughs> Aynen ancak trap yaparken kurtarabilirsin. Aa, orayı.
Abi başka seçeneğim yok. Kaçtı kaçtı. Kapı da burada yani.
Kızı öbür tarafa. Kız sen git.
Vallahi yapacak bir şeyim yok. Fener tuttum en son. Artık kaçmıştır herhalde.
Kendini yiyiliyor.
İzleyeceğim bakayım. Artık bir zahmet kaçsın. Ha kapı da orada iyi. Kurtardım kız. En azından onu kurtarabildim.
Allah kurtardın.
Seni de kurtarmıştım da. <laughs> Sen ilk o kapana bastığında kaçsaydın.
Kurtardın. Ya hem oyun bir iki takıldı hem de shift yerine C T R L'ye basmışım.
İyi kaçtı ya. E, kaşınma.
Alış, alışamadım şeye. Klavyeye hala.
Kaşınma çık işte. Bence kaşınıyor.
Bence de.
Kaç puan almış bu katil ya?
Bilmem, bakarız. Hadi be kardeşim.
Sıkıldım. Çok... Ha. Dur.
<laughs> Kapattı.
Bak.
<laughs>
O da yeter.